Selam herkese. Güzel bir limit türev sorusu. Bir fonksiyon verilmiş, logaritmik bir fonksiyon. Hemen bunu düzenlemek istiyorum. Buradaki katsayıları başa atıyorum. Şurayı üç yaptım. Bu ikiyi buraya attım. iki, beşi de buraya attım. Sonra toplam ve fark var. Bunu da çarpım ve bölüm şeklinde yazıyorum. Yani fx fonksiyonunu şöyle yazabilirim. Fx eşittir ln x kare eksi birin kübü çarpı x küp eksi birin karesi bölü x eksi birin beşinci kuvveti şeklinde yazabilirim. Şimdi limit bire sağdan yaklaşırken e üzeri e, fx'in limitini bulurken de şöyle yazabilirim. E biliyorsunuz bir sayı. E üzeri limit x giderken bire sağdan fx olarak. Yani şu limiti, fx fonksiyonu limitini bulup e'nin üzerine yazacağız. O zaman şu fx fonksiyonunu da çarpanlara ayırmayı kullanarak bir sadeleştirmeler yapalım. Bakalım neler gelecek buradan bize. Bunu bir düzenleyelim. X kare eksi biri iki kare farkı şeklinde yazarım. X eksi bir, x artı bir. Kübü olduğu için her ikisine de küpleri yerleştiriyorum. Burada da x küp eksi birin karesi var. X küp eksi biri açılımı yapıp onun karesini yazabilirim. Yani x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir kare olduğu için her ikisi de kareleri yazıyorum. Bölü. Burada zaten x eksi birin beşinci kuvveti var. Dolayısıyla şunlar x, x eksi birin beşinci kuvveti olacağı için birbiriyle sadeleşir. Yani fx fonksiyonumuz şöyle olur. Ln kalanları yazıyorum. Ee, x artı birin kübü çarpı x kare artı x artı birin e, karesi. Fonksiyonumuz bu. Şimdi limit e, bire sağdan yaklaşıyor. O zaman x yerine bir yazdığımda, yani f biri bulduğumda, şurada x yerine bir yazdığınızda ne olacak? Ln bir, iki, ikinin kübü sekiz, bir, iki, üç olacak. üçün karesi de dokuz. Yani ln yetmiş iki olacak. Yani şu değerini buldum ben. Ln yetmiş iki buldum. Dolayısıyla soru ne oldu? E üzeri ln yetmiş iki oldu. Tabanlar eşit olduğu için bu da neye eşit olacaktır? yetmiş ikiye.